Normalde yol işaretleri sizi önlem almanız konusunda uyarır ya da bilgilendirir. Ama Avustralya'da bazı yollar o kadar uzun ve sıkıcıdır ki sürücüleri eğlendirmek için yollara çeşitli tabelalar yerleştirilmiştir. Bu tabelalarda oldukça zengin olan yerel faunanın resimleri ya da tırıvırı sorular yer alır. Bu işaretler sürücülerin uyanık kalmasını sağlar ve yorgun olduklarında hayatlarını kurtarabilir. Romanya nüfusunun yüzde doksan altısından fazlasının kendine ait bir evi vardır. Bu oldukça şaşırtıcı bir sayıdır. Hatta o kadar şaşırtıcı ki Romanya bu konuda dünyada bir numaradır.
Marge Simpson'ın saçları çok yüksek çünkü altında tavşan kulaklarını saklıyor. Yaratıcıları bu büyük sırrı ilk sezonun son bölümünde açıklayacaklardı ama çizgi film fazla gerçekçi bir hale geldi. Gerçekçi mi? Cidden mi?
Bilim insanları yakında dünyada yaşayan insan sayısının sekiz milyara ulaşacağını tahmin ediyorlar. Ancak gezegenimizde on katrilyon karınca olduğunu öğrendikten sonra bu sayı o kadar da büyük görünmeyebilir. Evet, on katrilyon, yani on ve arkasında on beş tane sıfır var. Ancak daha da şaşırtıcı olan şey dünyadaki tüm insanların toplam ağırlığının bütün karıncaların ağırlığıyla aynı olmasıdır. İlk yapboz on sekizinci yüzyılda bir haritacı ve gravürcü olan John Spilsbury tarafından yapıldı. Haritalarını sert ağacın üstüne takıp ülkelerin sınırlarından kesiyordu. Bunun İngiliz öğrencilerin coğrafya öğrenmesine yardımcı olacak eğitici bir oyun olması planlanıyordu. Yerleştirmeli bilmeceler neredeyse yüz yıl sonra kıl testere şekilleri kesmek için yaygın bir şekilde kullanılmaya başlayınca ortaya çıktı. Her parçanın benzersiz bir biçimi vardı. Dolayısıyla yanlış bir parçayı yanlış bir yere oturtamazdınız.
Tıpkı insanlar gibi köpek ve kediler de sağlak veya solak olabilirler. Yapılan birçok araştırma bu canlıların bir patilerini diğerlerine göre daha fazla tercih ettiklerini iddia ediyor. Bazıları ise her iki patilerini de kullanıyor. Bu arkadaşları bir beyzbol takımının maskotu yapmalarına şaşmamalı.
Bilgisayarlarınızın klavyesine bakarsanız F ve J tuşları üzerinde iki çıkıntı görürsünüz. Bu çıkıntılar ellerinizi pozisyonlamanıza ve doğru tuşları bakmadan bulmanıza yardım eder. Onlarca yıl önce daktilo dersi alan insanların on parmak daktilo yazmayı işaret parmaklarını F ve J tuşlarına yerleştirerek öğrenmeleri nedeniyle bu işaretler kullanılmaya başlandı.
Bir an dediğimizde sadece mecaz yapmıyoruz. Bu fizikte kullanılan gerçek bir zaman birimi. Örneğin elektrikteki akım döngüsünden bahsedersek bir an saniyenin ellide ya da altmışta birine eşittir. Fakat aynı zamanda ışığın bir nötron boyutunda kat etmesi gereken mesafe içinde kullanılır. Burada bir saniye üç yüz bin milyar milyar, evet iki kez milyar ana eşittir.
Araştırmacılar yakın zamanda yarasaların birbirlerine nasıl hitap edileceğini bildiklerini buldu. Hatta zaman zaman küçük tartışmalar da yaşıyorlar. <laughs> Demek o zamanlarda hayatları alt üst oluyor.
Kapağı üzerindeyken bardağınızdaki kahveden bir yudum aldığınızda bardağın içindeki hava basıncı azalır ve hava içeri girmeye çalışır. Kapağın üzerindeki küçük delik bu işe yarar. Bu sayede sıvı ana delikten rahatlıkla akar. Victoria döneminde insanlar fotoğraf çektirmeden önce daha ciddi görünmek için peynir yerine prunes yani kuru erik derlerdi. Gülmek sadece eğitimsiz insanların yaptığı bir şeydi.
Renkli dikdörtgenlerin diş macununun içeriğiyle alakalı olduğuna dair bir efsane var. Ne var ki aslında o renkli çizgiler ambalajın nereden kesilmesi, katlanması ve mühürlenmesi gerektiğini makinelere işaret etmek için konuluyor. Farklı renk kodları farklı ambalaj makinelerinde kullanılıyor. <laughs> Ben diğer hikayeyi daha çok sevmiştim.
Puppy yani köpek yavrusu adında bir kedi cinsi vardır. Bunun sebebi ise bu kedilerin köpek yavrularına benzer bir şekilde davranıyor olmalarıdır. Turna yemişi yetiştiricileri meyvelerin olgunlaşıp olgunlaşmadığını anlamak için onları tahta bir zemine atıp sekip sekmeyeceklerini test eder. Sadece olgunlaşmış meyveler testi geçer. Dikiz aynasının altındaki kısım araba parfümü asmak için harika bir yer olsa da aslında başka bir işlevi vardır. Bir tarafa çevirirseniz gündüz sürüş modunda her şeyi net bir şekilde görürsünüz. Eğer diğer tarafa çevirirseniz yansımalar azalır ve arkanızdaki arabaların farları daha kısık görünür. Aldığınız her şeyi alışveriş arabasına doldurup aracınıza dönerken alışveriş arabasının arkasındaki poşet asma çıkıntısını kullanın. Ekmek, yumurta, meyve ve sebze gibi yumuşak gıdaların daha ağır olanların altında ezilmesini engellemek için bu taktiği kullanın.
Pin kodunun hani o lüzumsuz şeyin mucidi başlangıçta onu altı basamaklı olacak şekilde yaptı. Ama karısı sadece dört rakamı hatırlayabildiğini söyleyince değiştirdi. Aferin ona.
Oxford Üniversitesi Aztek İmparatorluğu'ndan daha eskidir. Üniversite bir öğrenme merkezi olarak çalışmaya bin doksan altı yılında başladı ve bin iki yüz kırk dokuzda bir eğitim enstitüsü oldu. Aztek İmparatorluğu bin dört yüz yirmi sekizde kuruldu. Barbie'nin tam adı Barbara Millicent Roberts'tir. Babasının adı George ve annesinin adı Margaret Roberts'tir. Memleketleri Amerika'nın Wisconsin eyaletidir.
Ortalama bir salyangozun on dört binden fazla dişi vardır ve bazıları size ciddi zararlar verebilir. Peki bitkilerinizi yedikten sonra dişlerini de fırçalıyorlar mı? <laughs> Küçük bir diş fırçasıyla mesela.
Uzun süre önce bazı insanlar bozuk paraları biraz tıraşlayarak değerli metallerini satarlardı ve paraları da gündelik hayatlarında kullanırlardı. Yetkililerse parayla oynanmamasını sağlamak için kenarlarına tırtıklar eklediler. Bozuk paraların kenarları bundan dolayı tırtıklıdır. Daha önce çikolataları kabından çıkartmakta sorun yaşadıysanız etraflarındaki şu küçük çıkıntılara bakın. Size yardımcı olmak için oradalar. Eğer istediğiniz çikolatanın yanındaki çıkıntıya baskı uygularsanız kolayca çıkacaktır.
İki ya da daha fazla dil bilen insanlar kişiliklerini bilinçsizce o anda konuştukları dile göre değiştirirler.
Horozların kulaklarında kendi seslerinden sağır olmalarını önleyen doğal kulaklıklar vardır. Kruvasan, Fransa'nın sembollerinden biri olarak görülse de aslında Avusturya'nın Viyana kentinde ortaya çıkmıştır ve Fransa'ya bin sekiz yüz otuzlarda gelmiştir. Puma bir Guinness rekortmenidir. Çünkü diğer tüm hayvanlardan daha fazla adı vardır. Diğer isimleri arasında panter, dağ aslanı ve kırk İngilizce, yirmi beş Kuzey Amerikan ve on sekiz Güney Amerikan yerlisi dilinde ismi vardır.
Bazı insanların diğerlerinden daha duygusal olmalarının nedeni beyinlerinin çok daha fazla kimyasal madde salgılamasıdır. Sanırım bende çoğu insanda olduğundan daha fazla formaldehit var. Fincanların bulaşık makinesine ters koyulması gerekir. Temizleme suyu pırıl pırıl olmaları için üstten ve alttan püskürtülür. Bir imalat şirketi bulaşık makinesinden fincanlar çıkarılırken üzerinde suyun biriktiğini ve her yere damladığını gördü. O yüzden yan tarafına küçük bir oluk yaparak suyun akmasını sağladılar.
Özgürlük heykeli bakırdan yapılmıştır. İlk yapıldığında bakır paralarla aynı renkteydi. bin dokuz yüz yirmi yılında oksitlenme nedeniyle rengi tamamen yeşile döndü. Yeşil olmak kolay değil. Ona bir sürü yemek vermenize rağmen köpeğiniz hala çimleri mi yiyor? Ama neden? Endişelenmeyin. Bu etçil canlılarda görülen normal bir davranıştır. Muhtemelen köpeğinizin gıdalarında yeterince lif yoktur ya da köpeğiniz çimen tadını seviyordur. Bazı köpekler mideleri bozulduğunda çimen yiyebilir. Bu gibi durumlarda neredeyse hiç çiğnemeden doğrudan yutarlar. Çünkü çiğnenmemiş çimenler boğazlarını gıdıklar ve kusmalarına yardımcı olur. Amerika'daki en yüksek S A T puanı bin altı yüz puandır. Bill Gates bin beş yüz doksan ve Mark Zuckerberg de bin beş yüz doksan ile bin altı yüz arası bir puan aldı.
Hidroelektrik enerjisi bir zamanlar Sri Lanka'da kullanılan enerjinin yüzde ellisini karşılıyordu. Günümüzde bu oran yaklaşık yüzde yirmiye düşmüş olsa da hala oldukça etkileyici. Hidroelektrik enerjisi ülkedeki şelaleler, nehirler ve bol yağıştan elde ediliyor.
Salvador Dali bin dokuz yüz altmış dokuzda Chupa Chups logosunu tasarlamıştır. Ayrıca herkesin görebilmesi için ambalajın tam üstüne konulması konusunda ısrar etmiştir.
Yılan Adası, Atlantik Okyanusu'nda Brezilya kıyılarının yakınlarındaki bir adadır. sıfır nokta beş kilometrelik bu kara parçasında dört binden fazla yılan vardır. Yani eğer bu adaya ayak basabilirseniz her beş metrekarede bir tane yılan görürsünüz.
bin sekiz yüz yirmi dokuzda daktilo ilk icat edildiğinde tuşları alfabetik sıradaydı. Ancak biri çok hızlı yazdığı zaman tuşlar sıkıştı. O yüzden bin sekiz yüz altmış yedide daktilocuları yavaşlatmak için QWERTY klavyeler ortaya çıktı. Meyvelerin üzerlerindeki çıkartmalarda bulunan sayılarsa meyvenin nasıl büyüdüğünü gösterir. Eğer dört sayı varsa ve ilki dört veya üç ise meyvede tarım ilacı kullanılmış demektir. Eğer beş hane varsa ve ilki dokuz ise meyve organik olarak yetiştirilmiştir. Eğer beş hane varsa ve ilki sekiz ise meyvenin genetiğiyle oynanmıştır. Anladınız mı? Evet, ben de pek anlamadım.
Spor ceketler ilk başlarda dışarıda spor yaparken giyilmek üzere hazırlanmıştı. Yepyeni bir giysi almaktansa dirseklerdeki kumaş parçalarını değiştirmek daha kolay ve daha ucuz olduğu için o yamalar yapılıyordu. Daha sonraları üniversite profesörleri ve öğretmenler bu yamalı ceketleri giymeye başladı. Dirsekler masaya ve yazı tahtasına sürtündüğü için bu yamalar kullanışlı oluyordu.
Bir mısır başağında her zaman çift sıra ve çift sayıda mısır tanesi vardır. Bir mısırda yaklaşık sekiz yüz tane içeren on altı sıra olur. Gökkuşağını genellikle sabah ya da öğleden sonra görürsünüz. Bunlar sadece havada yağmur damlacıkları varken ve güneş arkalarından vururken ortaya çıkar. Ayrıca güneşin ufuk çizgisinden en fazla kırk derece yukarıda olması gerekir.
Dünyanın en büyük dikitini görmek istiyorsanız Küba'ya gitmelisiniz. Dikitler mağaraların tavanlarından yükselen kayalardır. Cueva San Martin Infierno'daki dikit şimdiden altmış yedi metreye ulaştı ve inanılmaz bir hızla büyümeye devam ediyor. Çin ordusundaki askerler dik durup dikkatlerini uzun süre devam ettirebilmek için yakalarına küçük bir toplu iğne koyarlar. Of! Türkler dünyanın çayı en çok seven milletidir. Bir kişi yılda ortalama yedi kilo çay yaprağı tüketir. Yani her insan günde üç ila beş bardak çay içer. <laughs> Ben içiyorum.
Minnie Mouse'un tam adı Minerva ve Mickey'ninki de Mortimer olacaktı. Fakat bu daha sonra değişti ve Mortimer Mickey'nin rakibi oldu.
İnsanların vücudun daha fazla oksijene ihtiyacı olduğunda esnediğine inanılırdı. Fakat bu teori iki bin on dörtteki bir psikoloji araştırmasında değiştirildi. Bilim insanları yüz yirmi kişiyle bir çalışma yürüterek insanların yazın daha çok, kışın ise daha az esnediğini buldular. Esneme, hava sıcak olunca vücudun kendi ısısını ayarlamak için verdiği anlık bir tepkidir. İngiliz uzmanlara göre inekler güçlü sosyal bağlar kuruyor ve hatta en iyi arkadaşları bile var. Aha, sonsuza kadar büyükbaş arkadaşlığı mı? Trans-Kanada karayolunda seyahat ederseniz, Quebec eyaletine ulaştığınızda etrafınıza dikkatlice bakın. Dünyanın en neşeli şehrini görebilirsiniz. Bu şehrin adı Saint Louis du Haha. Evet, sonunda iki H ve iki ünlem işareti var. Hatta şehir isminde en çok ünlem işareti olan şehir olarak Guinness Rekorlar kitabına adını yazdırdı.
Karpuzu fırınlar ya da ızgara yaparsanız sululuğunu ve pürüzlü yapısını kaybedip sertleşirler. Hatta karpuz bifteği adı verilen bir tarif bile vardır. Ve bu tarifte karpuz biraz da olsa et tadını anımsatır. Çelişkili bir şey söylediğimizde birinin "Hey, bu bir oksimoron" dediği oldu mu? Bu kelimenin anlamı tam da kendisini ifade ediyor. Yunanca'da oksi akıllı ve moron da akılsız demektir.
Brezilya tarihte en çok FIFA Dünya Kupası kazanan ülkedir. Günümüze kadar beş zafer kazanan bu Güney Amerika ülkesi yetenekli futbolcular yetiştirme konusunda ustadır. Mikrodalga fırının kapısına dikkatlice bakarsanız üstünde minik noktalar olan A şeklinde siyah bir çerçeve olduğunu görürsünüz. Onlar elektromanyetik alanları bloke eden bir kalkan görevi görür. Radyasyonun mikrodalgadan çıkmasını <laughs> ve sizi pişirmesini engellerken içeride ne olduğunu görebilmenizi sağlar. Nasıl kahve filtresi kahve telvesini tutarken sıvının akmasına izin veriyorsa bu çizgilerin de ona benzer bir işlevi vardır.
Friends dizisinin her bölümünde Friends yani arkadaşlar kelimesi geçer. Kimin aklına gelirdi ki?
Hayvanlar elektrik hatları ultraviyole ışığı yansıttıklarından onlardan uzak dururlar. Ve otuz beş farklı hayvan türü ultraviyole ışınına duyarlıdır. Bu arada ultraviyole ışınlarını tek göremeyen memeliler maymunlar ve insanlardır.
Deniz atları tek eşlidir ve birbirlerinin kuyruklarını tutarak yolculuk ederler. Bu arada yumurtaları erkek deniz atı taşır. Benzinliklerdeki yakıt hortumlarında bulunan küçük mıknatıslı kilitleri biliyor musunuz? Ne zaman bir şoför hortumu depoda unutarak gaza bassa, evet bunu yapıyorlar, bu kilit otomatik olarak ayrılır.
Fransa topraklarına her yıl yaklaşık seksen dokuz milyon ziyaretçi ayak basıyor. Bu da Fransa'yı dünyanın en çok ziyaret edilen ülkesi yapıyor. Dünyanın en uzun dağ sırasını gezegenin yüzeyinde değil suyun altında bulabilirsiniz. Atlantik Okyanusu'nda bulunan Atlantik Ortası Sırtı, burada bulunması ne kadar da şaşırtıcı değil mi? otuz altı bin kilometre uzunluğundadır. Bu yan yana dizilmiş beş Çin Seddi eder. Dünyadaki en uzun dağ sırası olmasına şaşırmamak gerek.
Araba camlarındaki küçük siyah nokta desenleri ise sürücünün dikkatinin dağılma ihtimalini azaltmak içindir. Ayrıca siyah kısım frit olarak da bilindiğinden diğer kısımlardan daha hızlı ısınır ve ısıyı eşit olarak dağıtarak camların deforme olmasını önler.
yirminci yüzyılda Iowa yerlisi Charles Osborne altmış sekiz yıl boyunca hıçkırdı. Muhtemelen bunu kilisede falan her yerde yapmıştır.
Kea, Yeni Zelanda'ya özgü papağan ailesine ait büyük bir kuştur. Bu canlılar araba camlarının kenarlarındaki plastikleri kemirmeye bayılırlar. E bu da onların hobisi, ne yapalım?
Yeni Zelanda'daki bir araştırma güvercinlerin basit hesapları yapabildiğini keşfetti. Neden olmasın?
İlk golf topları tamamen pürüzsüzdü. Ancak daha sonra oyuncular eskimiş ve çatlak topların daha iyi performans gösterdiklerini fark ettiler. Bundan dolayı günümüzde tüm golf toplarında neredeyse iki kat daha uzağa gitmelerini sağlayan girintiler vardır. Avustralya'da on binden fazla plaj var. Her gün yeni bir plaja gitseniz hepsini gezmeniz yirmi yedi senenizi alır. Bence bunu kesinlikle denemeliyiz. Var mısınız?